İbrahim.
Ya sen neredesin Fatma? Meraktan ölüyorum ya.
Geldim işte, ne olacak? Ver oğlum.
Ya kusura bakma evladım, seni de buraya kadar yordum. Sağ olasın. İyi geceler. İyi geceler. Ya ne demek ne olacak ya? Ne demek ne olacak ya? Sen benim başıma geleni bilmiyor musun be kadın? Beni otobüste indirip dağa göndermediler mi? Ha? Kaçırmadılar beni daha.
Ben sen miyim be? Hele bir karşıma çıksalardı gösterirdim ben onlara. Oğlan iyi mi?
İyi, iyi, çok şükür doktor iyi dedi. Bir 10-15 dakika konuşuverin dedi de ben kızı yollayıverdim içeri. Ne diyeyim Fatma?
Ha, iyi etmişsin, iyi.
Konuşuyorlar şimdi onlar.
Pek edepli kızmış maşallah. Ben de oğlanın günahını aldım Allah'a selam. İyi kız değil mi? Vallahi.
Ben dediydim sana.
Ben şuradan bir solayım da bir bakayım.
Annemle anlaştınız ha?
Sanırım. Şu ana kadar dövmedi beni. Bilmiyorum artık.
İyi, iyi.
Osman iyi misin?
Bazen böyle bir ağrı saplanıyor. Ondan sonra da sırtımı hissetmemeye başlıyorum. Ne yaptılar bana ya?
Osman. Seninle artık konuşmamız lazım.
Bu sefer becereceksin ha. Dinliyorum.
Osman şaka değil bu. Ben bunu sana çok kez söylemek istedim. Ama bu çok zor.
Ya. Hadi.
Osman bunu bil. Bundan önce ben seni her zaman seveceğim. Her zaman. Ne olursa olsun. Şartlar bizi nereye getirirse getirsin. Ben hep seni seveceğim. Sen beni reddetsen de ben hep seni seveceğim. Ama
Nihan. Bak kızmaya başlıyorum ama.
Osman. Ben Necla'nın kardeşiyim.
Necla.
Ben Küpeli Necla'nın kardeşiyim. Bunu taşıyamazdım artık. Ben senin savaştığın, vurulduğun, vurduğun, seni arkandan vuran, senin üzerini öldürmek için mermi yağdıran o kadının kardeşiyim ben.
Oğlum hasta benim. Onu daha fazla yorma. Hadi gari. Çık dışarı.
Bir şey söyle. Osman bir şey söyle. Bunu senden daha fazla saklayamazdım. Peki Osman.
Kara köprün ağırlıktır lele. Aman dile dile le, dile le le.
Nihan.
Güzellik bir varlıktır le. Öldüm dile dile le, dile le.
Beni vuranı gördüm. Hem de defalarca. Hem de hepsini. Hiçbiri sana benzemiyordu. Hiçbiri sen değildin.
Ben seni sevdim. Sadece seni. Ne ablanı, ne babanı, ne de ananı. Ben sadece seni sevdim. Ve seni sevmekten vazgeçmeye de hiç niyetim yok.
Affedersin. Seni seviyorum Osman. Seni seviyorum.
Siz nasılsınız? Gözünüz aydın.
Komutan. Yarın sabah Osman'ımı Atabey'e götürmek istiyorum. Bir can kurtaran yoksa ben borç harç bulurum. Yok eğer varsa onu bana ver komutan. Oğlumu Atabey'e götüreceğim, evimde yatıracağım. Onu kaybedemem komutan. Anladın mı beni?